Evet, herkese selamlar. Ben Ali Can Mutlu. Aromania T V'ye hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Daim Tobacco. Şöyle açarsam bir de hemen sağ tarafımda MATTPIER Simple S var. MATTPIER Simple S'ten de artık bahsetmenin zamanı gelmişti. Bir de burada bir ufaklığımız var. Ondan da böyle ee, size bahsedeceğim. Çünkü bu aralar aramız çok iyi. Sizlerin de tanımasını istiyorum. Haydi gelin Daim'in yeni çıkan aromalarına bakalım. Evet, bugün sizlerle Daim'in çıkan yeni aromasını, bir de yeni çıkacak olan aromasını deneyeceğiz. Bir tanesi American Queen. American Queen. Aslında siz bunu pazar günü izleyeceksiniz fakat bugün itibariyle çıktı. Yani çoğu stoklarda var. Ee, ben de sizler için Top D K bandrollüsünü, yani bunu deneyeceğim. Açık paketini denemiyorum sizler için. Ve Absolute Zero, bu da bir ay sonra çıkacak aromalardan bir tanesi. Bunun Top D K arom şu an bandrolü olmadığı için bunun direkt renkli paketini deneyeceğim, aktaracağım sizlere. Ee, hemen şöyle göstereyim. Bir tane delikli, çok delikli diyeyim, Ee, Turkish Bowls lülem var, Upgrade. Bir de Tuan Funnel'ım var. Tuan'ın bu özel bir rengi. E, fakat sorarsanız ben kırmızı veya maviyi daha çok beğeniyorum. Lux'lar da folyolu içimlerde çok hoşuma gidiyor. Denemelerimizi bilerek e, delikli lüle ve folyo funnel yapacağım. Çünkü folyoda veyahut da delikli de e, çok daha yoğun aroma alabiliyorsunuz. O yüzden size böyle tütün denerken ya folyolu funnel ya da e, Cloud Killer Turkish Bowls yapabilirsiniz. Aromayı daha net almanız için ilk başta. Evet, haydi gelin lüle dolumlarını yapalım. Ondan sonra hep beraber deneyelim. Absolute Zero'yu bir önceki kısımda doldurduk. Sizler de izlediniz. A S M R kısmında sizlere sunduk. Güzel de bir folyo çektik. Eğlenceli oldu. Hemen bu tarafıma da American Queen'i dolduracağız. American Queen'i de doldurduktan sonra közlerimi de atıp deneme kısmında sizlerle görüşeceğiz. Haydi ben doldurayım. Siz de bir Bu süreyi zaten siz izlemeyeceksiniz.
Neden?
Çünkü keseceğiz. American Queen'i Simple S Pro'da White modelinde Upgrade delikli lülede, yani Turkish Bowl lülede Calout'la üç kömürle başlayacağız. Ee, ve Absolute Zero'muzu da xhoob Subatom Orit rengi, yeni rengiyle. Bu takımı da çok fazla merak ettiniz. Bu takımı da o yüzden getirdim videoya. Bunu deneyeceğiz. Bakalım aromaları biraz yorumlayacağız. Ben de aromaları ilk defa videolarda deniyorum. Tepkilerim biraz daha gerçekçi olsun diye. Haydi geçelim. Wow. Aldığım aromayı biraz bahsetmek istiyorum. Ee, egzotik meyvelerin ağırlıklı olduğu bir aroma. Mango aromasını çok baskın hissediyorum. Üzüm de e, var bu ama siyah üzüm diyebilirim ben aldığım aromaya. Bilmiyorum, içeriğini çok şey yapmadım ama şu an aldığım aromalardan bahsediyorum. Üzüm, mangoyu net alıyorum. Evet, üzüm mango net geliyor ve egzotik meyveler var ama tam o kadarını hesaplayamıyorum şu anda. Ve bir mentol yoğunluğu var. Bu yoğunluk yüksek ihtimal biraz da Turkish Bowls ile kullandığımız için ama mentol fazlasıyla var, yani onu söyleyebilirim. Mentollü bir aroma olmuş. Şimdi e, Absolute Zero'ya da bakmak istiyorum. Absolute Zero'nun da tadına bakacağım. Evet, marpucumuzu takıyoruz takıma. Absolute Zero'yu da deneyelim. Şimdi biraz fazla bekledi e, American Queen'i iç, içtiğimiz için önce. Çok fazla mentol patlaması olacak mı bilmiyorum. Çünkü bunun içeriği tatlı nane, buz ve mentol sadece. Bir daha çekeceğim. Bu kadar beklemesine rağmen şöyle söyleyebilirim. American Queen'in mesela e, mentolü daha fazla. Bu kadar mentol patlaması yaşamadım. Folyo elek kullandım bir de. Çok başarılı bir aroma olmuş. Gerçekten tatlı naneyi hissedebiliyorsunuz. Ve o freshlik de var. Ama çok yoğun bir fresh değil. Yani böyle korkutan bir fresh değil arkadaşlar. Onu söyleyebilirim önce aroma hakkında. Çünkü daha öncesinde böyle tatlı nane, mentol, buz aromalarını farklı markalarda denediğimde daha yoğun, e, keskin bir mentol geliyordu. Fakat bunda öyle değil. Bu daha yumuşak içimli. Onu söyleyebilirim.
Evet. E, takımlardan bahsedeyim biraz. Takımlar da Simple S Pro arkadaşlar. Matt Beer'ın yeni çıkarttığı bir takım. Bu takımı da ilk defa bu videoda anlatıyorum. Daha önceki videolarda içim olarak kullandım fakat biraz e, içiminden söz edeyim sizlere. İçimi arkadaşlar eski Matt Beer'a göre biraz daha tok içime ayarlanmış. Eski Matt Beer Simple M'ler e, daha hafif ve rahat içime sahipti. Fakat Matt Beer artık bu difüzör yapısıyla bir tık daha toklaştırmış. Fakat difüzörü çıkartabiliyorsunuz. E, tamamen dar genişli, şöyle tahliye yapayım göstereyim. Daha dar açılı ince bir e, alt ser borusu yapmışlar. Radius'in ser borusuyla aynı incelikte. Fakat difüzörü çıkarttığınız kısma gelirsek Radius'te difüzörsüz biliyorsunuz ki sadece alt ser borusunda ince delikler var. Onu da şöyle fotoğrafını koyabilirsek görmenizi istiyorum kıyaslamanız için. E, fakat buna difüzör çıktığında tamamıyla bir tok içime sahip oluyor. Yani bu da e, tamamen aslında Rus stiline geçilmiş burada. Çünkü Rus takımlarına genelde baktığımızda hepsi tok içimli arkadaşlar. Tahliyesini de daha önce biliyorsunuz ki marpuç girişi gibi e, mıknatıslı bir girişli tahliye şekli vardı. Ama tahliyeyi göbek tahliye yapmışlar. Onu da bir izleyelim. Ben beğendim tahliyesini çünkü şık olmuş. Ee, daha önceki tahliyesi daha klasikti. Şu anda biraz daha kendi yorumlarını katmışlar diyebiliriz. Aslında tamamen takım Rus takımına dönmüş diyebiliriz. Üzerindeki cam Hoob'un camı. Ben çok yakıştırdığım için taktım. Bu arada kendi camı değil arkadaşlar. Matt Beer'ın kendi camı biraz daha yarım armut tarzında. Evet, daha öncesinde Matt Beer e, tamamen Derlin'di arkadaşlar. Şu anda yine üst kısmı Derlin ama ufak bir çelik parçası eklenmiş ve öncesine göre çıkılabilir bir tepsi. Yani buradan kaldırınca çıkabilen bir tepsi yapılmış. Ve e, göbek Derlin'den değil tamamen. İç tarafı çelik. Lastiğin bu contasının olduğu yerde çelik arkadaşlar. Sadece üstünde derlin bir kaplama var. Bu da yüksek ihtimal tasarımı bozmamak için kullanılmış. Artık seri numarası üst tarafında değil, seri numarası da contanın altında çelikte yazıyor arkadaşlar. Ee, ve şunu söyleyebilirim ki isterseniz alt tarafı çelik olduğu için kendi kilitli camına da Matt Beer'ın takabiliyorsunuz. Yani bu da Radius gibi ister geçmeli Rus stili, isterseniz de kilitli bir şekilde kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Kutusuna baktığımızda eski kutusu ince ve dikdörtgen, biraz daha geniş yapıya sahipti. Şimdiki kutusu ise Radius'in kutusuyla hemen hemen aynı diyebiliriz. Kutu içeriğinde şöyle bakabiliriz isterseniz. Kutunun iç şekli de şu şekilde. Evet, kutumuzu şöyle kapatıp yerine geri koyalım.
Supatom'a gelirsek de Supatomu kullanmaktan gerçekten zevk alıyorum. E, genelde ofis ortamında falan Supatom'la içiyorum. Çünkü temizliği ve alan kaplama yeri daha az olduğu için, daha kolay olduğu için bu takımı çok tercih ediyorum kullanmakta. Herhangi bir performans eksikliği hissetmiyorum diğer takımlara göre. Ha, tabii ki e, bu takımlarla arasındaki performans farkı var. Fakat böyle wow denilecek işte ya çok fark var denilecek şekilde değil. Tamamıyla normal bir nargile içimi sağlıyor sizlere. Biraz da içimini görelim beraber. Altı plexi malzemeden kesinlikle cam değildir arkadaşlar. Yani kırılma korkusu olacak bir sorun değil ama takımın temizliğinde yaparken iyi yapmanız gerekiyor. Çünkü plexi olduğu için e, aromayı tutma şansı değil de ister istemez koku sinme olacaktır. O yüzden her içimden sonra bekletmeden suyunu değiştirip iyi bir yıkama yapmalısınız. Yani iç tarafını. İyi bir yıkama derken zaten e, şöyle göstermek istiyorum videoda. Üstünde lüle varken de şöyle mıknatıslı bir şekli var. Şöyle yavaşça açıyorum. Şu şekilde büyük bir alana sahip. O yüzden çok rahat bir şekilde bulaşık yıkar gibi yıkayabiliyorsunuz. Bir de köşelerde mıknatısları ve vidaları var. Onu da şöyle çok sıkı bir şekilde tutuyor. Takımlardan da kısaca bahsetmek istedim sizlere. Öncelikle birazcık şundan bahsetmek istiyorum yeni çıkan aromada. African Queen diye bir aromaya sahip olan farklı bir marka mevcut. Bu da American Queen. İsim benzerliği evet birazcık var ama sizlere kıyaslama yapmayacağım. Çünkü kıyaslama yapacağım bir aroma yok ortada. Şunu söyleyebilirim sadece. Ben African Queen'i içtiğimde daha böyle orman meyvelerine ağırlıklı buldum. Ve e, mentol kısmı biraz daha düşük. Yani mentol hatta orta seviyede diyebilirim. Fakat bu tarafa baktığımızda, yani American Queen'e baktığımızda üzüm var, mango var ve egzotik meyveler daha yoğun geliyor. Ve mentol daha fazla. Yani ikisini de yan yana içtiğinizde arasında bayağı bir fark var. Yani evet belki anımsatacak bir aroma olacaktır. Fakat aroma farkı kesinlikle var. Yani burada özgün bir yorum katılmış arkadaşlar. İsim benzerliğine bakmayın. E, sadece iki tane Queen benziyor bu arada. Fakat dediğim gibi gerçekten özgün bir çalışma olmuş Daim Tobacco için. Günlük hayatımızda rahatça tüketebileceğimiz bir aroma olmuş. Benden onay aldı. Ben e, onayladım. Yani başarılı buldum aromayı da. Daim Tobacco'ya da bu alanında başarılarının devamını dileriz. E, iyi çalışmalar yapmaya devam ediyorlar. Biz de merakla bekliyoruz daha devamında gelecek ürünleri. E, bu tarafa baktığımızda da Daim'in ben buraya e, kendi hoşlandığım ve içtiğim aromalarını koydum. Exotica, Zeus, e, Ozi Fozi tatlı arkadaşımız ve Red Dream var. Bir de bunlara ek ben Daim'in cappuccino'sunu da içmeyi çok seviyorum. E, bu aromalar da benim favori aromalarım. Bunları da denemek isterseniz alıp deneyebilirsiniz. Siz de e, tatlarına bakabilirsiniz.
Bu serimiz haftaya pazarda devam edecek. Yeni çıkan aromalar, yeni çıkan markalar, yeni çıkan nargile takımları, bunların hepsini tek tek sizlere her pazar anlatacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de bu tütünleri, aromaları içtikten sonra yorumlar kısmına aldığınız hissiyatı belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bizleri takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.